Merhaba arkadaşlar, ben Melih. Outlast Whitsblower bölüm kaç? 8 oldu galiba, evet. Bölüm 7 mi 8 mi hiç bilmiyorum. Hiç karıştırsam kusura bakmayın. Öncelikle şimdi hemen durduralım. Durduralım. En son ne olmuştu? Biz yolu kaybetmiştik. Pilimiz falan bitmişti. Ben kapamıştım videoyu. Oyun niye kasıyor? Güzel, pilimiz var. Pil vermiş bize. Şimdi öğrendim. Buraya çekmişiz. İç. Böyle. Çekmişiz. Buradan geçecekmişiz. Böyle gidiyoruz. Böyle. O ses ne lan? O ses ne oğlum?
There's
Geliyor. Allah belanı versin, geliyor.
water takes everything apart.
Geliyor, ne oldu?
Cry about it. Down on us, up from the sewer, back puts us.
Neredesiniz?
You want to shut him up? More than anything.
Kim konuşuyor lan?
An interloper. You hear things. Water and time drill a hole in anything. The hell I hear things. Oh, the lot of you may as well be a pile of whelped possum. Tiny, pink, and deaf and blind. Go find yourself a possum titty. How ain't you dead yet? You're cowards and idiots, all you.
Yalnız kız sesi var.
The shame of your
Nereden gideceğim? Buradan mı gideceğim? Uf, yine başladık bak ya. Ulan 2 gün ara verdim, Outlast çekmiyordum. Ne güzel tatlı tatlı. Ya ben bu oyunu niye çekiyorum ki zaten? Ben götümü sikeyim. Vallahi gece rüyalarıma girecek. Bu ne ya? Şu oyunun sesini bir kıs. Bir kıs. Bundan sonra bir de sona artık yaklaşıyoruz. Baktım internetten. İyice seçeceğiz. Ah, çok tehlikeli. Heh. Evet. Burası. Çık şuraya.
Ne oldu lan? Ne oldu oğlum? Ha, düştük. Allah. Aha bak şuradan biri gelecek.
There he is. What do you think?
Biz şuradan şöyle şöyle böyle böyle kaçacağız.
Oh, he do. We give him to the groom.
O şuradan çıkacak galiba.
For once we agree.
Değil mi? Öyle olacak. Biz şuradan geçeceğiz sonra. Böyle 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 nereye gideceğiz? Buraya çıkacağız değil mi? Ha, buraya çıkacağız, buraya. Tamam, iyiyiz iyiyiz. İyiyiz. Çık lan şuraya. Ha, geliyor mu? Gelemiyor değil mi? Gelemiyor. Tabi gelemez. Kimsin oğlum sen? Hop. Bak. Ha. Ha, iyiyiz.
Here comes the bride. Here comes your bride, Mr. Gluskin. We could give him other flesh, and he spares ours.
Gelin mi? Ne diyorsun ya?
Fucking idiot. He delivered his own self to Gluskin's hell.
Geri zekalı. Bana mı diyor? Bu ne karanlık oğlum ya? Bu ne oğlum? Bu ne? Ne oldu? Ne oldu? Niye kaydetti o? Ne oldu? Pil yok mu lan? Orada biri mi var? Yok yok. İçeriden müzik sesi geliyor. Bu hiç ayrı alamet değil. Hakkını zarar edin. Hah, dur şunu değiştirelim. Bir şey çıkacak şimdi. Burada biri mi var lan? Bu ne lan? Bunu bir insan yapmış olamaz. Bir yoktu mu lan? Yok yok, tamam. Pil var. Kapat lan şunu. Kapanmıyor. Kadın mı erkek mi oğlum? Bu ne lan? Bu ne?
Biri geliyor. Ayak sesi geldi, biri geliyor. Biri dur dur, not gelmiş değil mi? Not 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 taze cehennem, bak okuyalım. Bir adamın vücudu adammış. Kadın mı erkek mi demiştim. Doğum anını gösterebilecek şekilde bükülmüş ve parçalanmış halde. Lisa kim ya? Bak bu Lisa kim? Çok merak ediyorum var ya. Bu Lisa'yı bir bulsam, bu kim lan? Lisa, iki oğlumuz da doğarken seninle birlikteydim. Karımız mı lan bu? Şimdi şeydi. Mucizevi. Bu mu? Yoksa ya çok karışık ya. Vallahi çok karışık. Tamamen inancın dışında bir şey olduğu halde her şeyin merkezinde olan bir olaydı. Her zaman benim düz ve mantıksal bir insan olduğumu söylerdin. Sebep sonuç ilişkisi içinde her şeyi düşündüğümü söylerdin bana. Son zamanlarda ufkumu biraz genişlettim. Burada gördüğüm şeyler nasıl gerçek olabilir? Ama bir cevap biliyorum. Para, kar. Buradaki şeyler bizim için burada. Yani diyor ki sıçtın. Sıçtın diyor. Ne güzel ışık. Duralım burada. Kapı yok mu? Allah'ım ya. Hii, karanlık. Oğlum bu ne karanlık lan? Oğlum bu ne lan? Böyle karanlık mı olur? Kaç dakika oldu? Çok merak ediyorum. Açılıyor mu bura?
Darling.
Beni sikeyim seni. Sevgilim lan, siktir git piç. Ödüm koptu. Sen buraya mı geliyorsun? O buraya geliyor değil mi? O buraya geliyor. Çabuk çabuk saklan.
And I'm frightened. I'm awfully sorry I didn't mean to. We've met before, haven't we? I know I've seen your face.
Lan göt, tanıştık mı?
It may be.
Sen girdin direkt sevgilim dedin. Ben şimdi senden ne hayır bekleyeyim? Gelmiyor değil mi lan? Bir bok gözükmüyor çünkü.
Let me see you up. You don't have to be alone anymore.
Ne?
You could make me whole. I could fill that emptiness inside you.
Oğlum ses yaklaşıyor bak.
Ah işte sıçtık. Geliyor. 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 Bu ne? Sıçtık kara dokuz. Allah. Ne oldu? Ne oldu, bir şey oldu, ne oldu? Ben buradan gitmem. Hiç kusura bakmayın, ben buradayım. Gitti. Geri mi geliyor? Geliyor. Oğlum ne oluyor? Şarkıya bak. Bu ne ya? Burada öldüm sabahtan beri. Adamın da böyle kalıplı şey, hayvan gibi. Domuzdan daha tehlikeli lan bu. Bak bak bak, şarkıya bak. Eğil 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 çömel. Ben burayı geçemem. Ne oldu? Gölge mi lan?
Boşu boşuna zaman geçiyor şu an. Ben de konuşmuyorum. Bak, ben buradan çıkarım. Çıkmasına çıkarım da. Adam nerede bilmiyorum ki. Adamı geçtim. Yolun nerede olduğunu bilmiyorum. Gitti. Ayak sesleri duyuyorsunuz ha? Şşş, geliyor. Baba geliyor. Geliyor, buraya geliyor. Oğlum bu ne lan? Bu tip ne lan? Var ya beni siker. Yapar bak. Yapacak bir şey yok. Bindik bir alamete. Ha!
Ah sıçtık. Allah çarpsın geliyor. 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 Tutsa sikecek. Bak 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 hayvana bak kaç. Kaç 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 kaç. Kaç geliyor. Aa koş. Koş koş koş. Koş koş oğlum. Koş Parker. Koş Parker koş. Koş götünün yağını yiyeyim koş. Kapa lan şu kapıyı. Lan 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 geldi. Şu tipe bak ya. Ya senin tipini sikeyim ha. Bıçak mı? Ah işte soktu soktu bıçak soktu. 3 kere soktu. Orospu çocuğu. Ananı sikeyim seni. Seni bulacağım oğlum. Ah, kalbim ağrıdı. Allah kalbim ağrıdı. Orada geçtim kapı vardı bak. Pil bitmesi göremiyorum. Bir bak göremiyorum ki bak. Ha tamam daha korkmam ben güzel. Güzel mal gibi öldürüyor. Kapı açıyor. Açılmıyor yani. Geliyor demek bu. Çömşüyor. Seni korkutuyor mu? Ya siktir git piç.
We've met before.
Altıma sıçtım ya.
I know I've seen your face. Mainly just before I woke up. Though it seems like a dream now.
Neredesin amına koyayım?
Let me fill you up. You don't have to be alone anymore. You can make me whole.
Saygılar.
I can feel that emptiness inside you.
Bununla kapışmamız lazım. Başka çare yok çünkü oraya geçmem için bunun buraya gelmesi lazım. Hadi git lan. Gelmeyecek değil mi? Yok gelmez gelmez. Şu tipe bak. Şu tipe bak. Şu sıfata bak. Var ya. Ah, az daha sıçıyorduk. Az daha. Bu adam nerede?
Geldi. Şşş, döndü döndü. Döndü geliyor. Kapa kapıyı. Mal o tarafa değil. Kapa kapıyı. Bu ne? Welcome home, eve hoş geldin. Kaydetti. Kaydetti. Niye kaydetti? Kalbim yerinden çıkacak var ya. Ya bak.